Evet arkadaşlar, gerçek apartman Chogath'la karşınızdayım. Oo! Oo! Vurun. <laughs> Of, çok iyi. Oyun Bros'lara bize var arkadaşlar. Ben Tolgahan ve geçen videolardan bir tanesi de... Oo! Ne oluyor burada? Bir kavga gürültü var. Geçen videolardan birinde söylemiştim, hatırlayanlar vardır diye düşünüyorum. Aranızda fullün fullü gerçek apartman chogath. WhatsApp siz benden geldi bu arada, kusura bakmayın. Gerçek... Ama bir daha geliyor. Dur ben şu WhatsApp'ı bir kapatayım, geliyorum bir saniye. Evet arkadaşlar, gerçek apartman Chogath'la karşınızdayım. Ne yapacağız? Ölmesi mümkün olmayan bir çar ortaya çıkartmak. Rakibin içinde rahat rahat dümdüz yürüyerek gezmek istiyorum. Amacım bu. Buna ulaşmaya çalışacağız. O yüzden biraz farm kısmı uzun sürecek. Oraları zaten siz seyretmeyeceğiniz. Ameleliği benden, keyifle izlemesi sizden arkadaşlar. Bir de beğeni atması sizden olursa çiçek. Yani tadından yenmez. Ne yapıyor bu agam? Ya bununla kapışmaya ben okeyim bu arada. Ne yapıyor bu? Yine burada. Öldü. Şu an ölü adam. Ölmedi. Gerçekten ölmedi. Zorlayayım mı? Ya zorlamıyorum. Tamam, gerek yok ya. Ama adam zorluyor. Adam şansını çok zorluyor. Neden bilmiyorum. Ama adam şansını çok zorladı. Yani dümdüz bir şekilde ilk kanımızı döktük. Başlıyoruz. Let's go. Evet, Aatrox ne yapıyor orada? Gel kankam. Gel. Olur. İstiyorsan dümdüz kapışalım. Bana uyar yani. Düpdüz kapışalım istiyorsan ve bu totemi kırıyorum diye sinirleniyorsun biliyorum ama bu kadar da çok kasma istersen kendini. Hayır, onu kırmayacaksın. Öyle bir şey yok. Onu bir söyleyeyim de öyle bir dünya yok kankam. Şunu ye. <laughs> Bir totem uğruna yarım. Yani evet, tamam, bir skorumuzu daha çıkartmış olduk. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir bekleme süresi kasacağım birazcık. Full full ultiyi stacklemek istiyorum. Ulti stacklendikten sonra da zaten kendimi büyütebilen birkaç tane eşya var. Onları alabildiğim kadar almaya çalışacağım. Ben bunu bir tane de ultiyle kesip öyle döneceğim ya. Tamam. Kestim. Gel. Gel buraya, vallahi sinirimi bozma. Ha, yeter lan. Totemimi kıracak değil mi o? Ya sen beni çok sinirlendiriyorsun gerçekten.
Ya. Ya totemle yemlendim. Adam şurada bekliyormuş. Şerefsiz Aatrox benim damarıma bastı. Zayıf noktamı biliyor. Buraya bir ışınlanı çöküyorum ben ya. Geldim, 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 geldim. Hayır. Ya. Ya. Tamam, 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 tamam. Yürü. Yürü, yürü, yürü. Yürü kanka. Bas, bas, bas. Oo, gözler. Gözler fena. Fişek haldeyim şu an. Isıramıyorum. Döndü. Tamam. Word, word, word. Sıkıntı yok. Evet.
Yazık kafana.
Aatrox. Aatrox bir baktı gidiyor. Ya bu adam mükemmel gerçekten. Aatrox'cum teşekkür ederim canım benim. Adam ya. Adam gerçekten adam. Ne yapıyor? Alamet falan mı deniyor? Aynen alamet deniyor bir de bak bak. Burada masum. Kay git hadi. Şimdi buraya gelecek bak şuradan. Gelmiyor mu? Aa geri dönmüş, geri dönmüş, geri dönmüş. O ne? Tamam vur buna. Okey. Go kanka.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Aldık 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 aldık. Vur. Ya. Ulan Yone. Kaç. Yone gelmiyor gerçek. Is this real? Is this real Yone? Yone ölmüş abi. Okey. Seri bir şekilde kaçıyor ring. Yone tam bir fenalık player ya. Fena yani gerçekten. Sen buna bir otur. Oğlum ikisi birden oturdu ya lan. Bizim Morgana ile oraya oynayabiliriz ya. Geldim ha. Hadi. Oha. Fulledi adam depoyu. Tamam tamam ben kaçar. Zıplatamadım değil mi onu? Aynen. Ya. Adamlar ejder'e başladı. Yok yetişemedim. Yetişsem ısıracağım diyecektim de yetişemedim. Hayır. O ne abi? Gel bakayım. Gel. Ya bir Allah'ın kulu yok değil mi şu an burada? Harbiden de yok. Yaşar mıyız? Yaşarız ya. Herhalde. Bilmiyorum.
Bırakın lan beni.
Kayn duvarda yürümese yaşadığımdan emindim de. Aa aşağı indi geri. Okey ben yaşıyorum. Kayn da keseriz ha. Hadi. Hadi oğlum. Vur Q'yu Morgana. Helal. Sen gel buraya. Sana bileniyiz. Dox mox çart çurt tatava yapıyorsun sen. Devam devam devam. Birazdan Kayn'ın bana kaydı yapacağız. Yat aşağı. Şimdi sıra sende. Okey bu Zhonya işime gelir.
Gel buraya. Gel oğlum. Yetler aşağı. 900 altın zengin oldum. Vallahi zengin oldum. Evet. Oyun burada bizim yüzümüze gülme kararı alıyor. Buradan da akıyoruz. Sal burayı. Sal oğlum. Sal birader. Sal bakayım. Yok salmayacak. Aga vallahi malsınız ya. Oyun sonu görüşelim bu konuyu. Bu konuyu oyun sonu görüşelim. Bakalım kim mal kim malak. 1200. Aa buradalar. Gelin oğlum. Gel buraya. Gelsene lan. Hadi artık biriniz gelin lan. Ha? Yat lan aşağı yat. Yat da tava yapma vallahi. Puh. Oh. Oh rahatladım. Vallahi rahatladım. Billahi rahatladım. Bir de şu tavuğu kesem. Ha, bu ne lan? Ne yapıyorsun oğlum sen burada? Gel. Vur stun'ı kankam şuna. Hepsi burada, çık. Tamam çık. Ne yapıyorsun? Tamam. Güzel. Gayet iyi. Şunu bir ye. Ben sana bileneyim ya. Dox mox yazıyorsun. Bir şeyler yazıyorsun sen. Seni sevmiyorum kankam. Haberin olsun. Ha. Buradan yürüyerek çıksam beni kimse görmeyebilir mi acaba? Belki bir ihtimal çıkarım yürüyerek. Çıktım gibi de duruyor valla. Jinx de buraya yürümedi sağ olsun. Canım benim. Sen bunu bir ye kankam. Aynen. Ruşun ne yapıyor? Oğlum dünya yanıyor lan şerefsiz. Dünya yanıyor dünya. Oğlum Sylas'ı tekte ısırabiliyorum. Ama ölmeye değer mi? Bilmiyorum. <laughs> Sen öyle bir gıdım canla dolaşırsan. Hadi oğlum yat aşağı. Yat aşağı. Dok yazıyor bir de. Dur daha ben sana göstereceğim dogu. Ne yapıyor orada? Teleport için yer bakıyordu da. Keşke teleport başlattığında yapsaydım. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Aa, delirmiş lan bu adam. Hayır vurduğumu falan da mı görmedi? Ne yaptı acaba? Tamam. Isırdım bu arada, haberin olsun. Oh. Oraya da ışınlanayım mı? Oraya da ışınlanacağım ayrıca. Kötü bir ışınlan. Herkes ölmüş zaten oğlum, bu ne? Selamünaleyküm beyler. Evet, apartman çok at. Geldi arkadaşlar. Selamun aleyküm. Yat aşağı bayır aşağı. Sıra şimdi Sylas'ta. 30 saniye var gerçi. Ultiye daha var da. Yone orada bir tek yesin de bir kendine gelsin ya. 900 kere sattı beni şerefsiz herif. Aha Jinx selamünaleyküm. Gel.
Bir tane de şöyle zıplat. Devam ki mi burası? Aha. Sen ne yapıyorsun lan orada? Sen ne yapıyorsun lan zırto? Sen ne yapırsın orada? Anlat bakayım da. Ay. Ay. <laughs> Sylas. Kolaydın. Kolaydın Sylas. Şimdi Warmog aldık. 4800 cana ulaştık. Şu itemi de bir şeye yükselteceğiz. Donmuş yürek mi ya? Donmuş yürek. Aslında almaya da bilirim. Direkt yo alayım lan, alayım. Bayağı yarar bu item aslında bana. SG'nin. Ay oyun dondu. Yapma ya. Geri zekalı bilgisayar ya. Zamanı mı yani? Oha bu arada canımın 1/4'ü bile gitmemiş lan. <laughs> Oyunum donuktu lan, oyunum. Oğlum. Oyunum donuktu lan. Dümdüz durdum adamların içinde resmen. Aa, çok iyi. Oğlum PC dondu, kesememişsiniz. <laughs> Harbiden bilgisayar dondu, kesemediler. Çok komik ya. Lucian'ın umurunda değil dünya. Neyse aldım ya, sıkıntı yok. Aynen. Bak bak şimdi aldın. Bak bak bak. Tamam gel. Bunlar bana fokus değil mi şimdi? Gel kanka oynayalım. Gel. Gel. Gel gel. Burada oynayacağız seninle. Gel. Gel bakayım gel. Seninle özel oynayacağım. Sıçra ile başka mekana götürdüm onu. Sen de bir yat bakayım aşağı. Ay. Şimdi ne yapıyoruz? Ben dümdüz girebilirim içeriye. Dümdüz içeriye girebilirim. Vur aga buna. Kimse de bir şey yapamaz. İçiniz rahat olsun. İçiniz rahat olsun. Vur vur vur. Kimse bir şey yapamaz. Çok rahat. Hah. Gel bakayım. Gel buraya. Gel buraya.
Adam modemi söktü götürüyor.
Şunu bir ye. Isırayım. Oo. Oo. Vur oğlum. <laughs> Canım gitmiyor. Vursanıza. Vur vur vur. Oğlum neredesiniz? Takım. Ne yapıyoruz lan? Vur vur. İndir şu adamı, indir. Oğlum çok... <laughs> Bu ne? Bu ne? Ne yaptı öyle ya? Kanka aldık onu. Helalsin be Bard. Helalsin be. Adamların içinde dümdüz durdum. İki tane kule vuruyor. Üstüne 3-4 tane adam vuruyor. Çok iyiydi gerçekten. İnanılmaz güzeldi. Çok iyi ya. Apartman cho. Şu Aatrox'la bir yan yana durayım kapak için. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun? Ne yapabilirsin ki? Ne yapabilirsin? Anlatsana bana bir.
Tamam. Bu indi. Ne yapacağınız? Anlatsana kanka. Dinliyorum ya. Anlat dinliyorum ya. Tamam minnacık adamlar. Karınca gibiler. Çok komik. Bak bak ulti bakayım. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Zırto. Gel bakayım buraya. Gel gel. Tamam ben şu şeyi alacağım. Gel. Of çok iyi. Buradan kapak fotosu çıkar herhalde. Şunu bir ye. Adam ölmüyor. <laughs> Of çok iyi lan. Vallahi tam bir emek. Şurada 2 dakika eğleneceğiz diye öldüm ama yani güzel emek kastık. Bu adam hiç ölmeyecek mi? <laughs> Hayır, tabii ki de hayır. Bu sorunun cevabı negatif arkadaşım. Maalesef bir tane şunu al. TP atıyorum geri. De galiba bitti ya. Şu boyuta bir bak. Of GG. Çok eğlendim gerçekten. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda neler yapalım farklı bir yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Them and stay and boom, you pray and you pray and you drink them up as long as Squash banana, revenue,
<laughs>